Merhabalar arkadaşlar, Suat Pro. Bugün garip bir oyunla karşınızdayız. Yani rastgele bir arkadaşımız bizi doğum günü partisine davet ediyor. Arkadaşlarımızın ismi yazıyor. Ha, böyle garip bir şeyler diyor. Neyse. Ya da biz arkadaşımızı doğum günü partimize davet ediyoruz. Pek anlayamadım o kısmı. Karakterimiz şöyle kaslı bir şey olsun. Ah. Evet, şapkasında ne çıkardık biz oğlum? Saçlar. Saçlar şu güzel bir aksesuarı. Sus. Şunu çıkar. Dur aksesuarı. Evet. Tamam, sadece bunu kullanacağız şu an. O zaman biz bir şunu çıkartalım. Saçtan bir şunu takalım. Saçtan rastgele takayım. <laughs> Şu olsun. Şu. Evet, çok salak bir çocuk. Bir günlerden birinde arkadaşı onu doğum günü partisine davet etmiştir. Evinde de onu izleyen bir tane dünya kulesi vardır. E burada da bir tane Lady adlı akselotu varmış. Akselot ne alaka? Her gün ona "Uee, uee" diye şarkı söylermiş. Bu kaç T L veriyor? on T L, tamam. Evet, şu sonra şuradan bir şifre sallamış. elli sekiz yazmış ama tutturamamış şifreyi. Burada dolabı kilitli görmüş, bir şey dememiş. İçeride sonra dolabı, buzdolabının içinde fasulye bir e, aksolot, aksolota yedirelim bunu. Ya bunu yerse bir şey olmaz. Yok la, aksolot değil, biz yedik. Dur, Leyse aksolota vermemiz gerekiyor. Tamam, alalım şunu. Akselot delirecek. Kardeşim sessiz olabilir misin? Ne oldu şimdi, bizi mi yiyecek? Neyse kanka, sen yemeğini yerken ben şuradan biraz daha fasulye yiyeyim diyecektim de oğlum o ne biçim bir ses. Arkadaşlar herhalde yeterince fasulye yiyince yani pırtlıyoruz. Neyse. Arkadaşlar biz şuradan gidelim de bura kilitliymiş. Ne yapmam gerekli?
Şurayı açamıyor muyuz? Aa, mister Bean değil mi ya bu? Ay arkadaşlar, mister Bean'i konmuşlar. Vay canına, adam buralara kadar gelmiş be. Neyse, odamızda bir şey var mı? Ha. Ay, fiş, fiş. Ertesi gün. Vay canına, yeniden bir güne başladık. Artık istediğimi yapabilirim. Ha, parti kelebeklerin e, doğum günüymüş. Tamamdır. Hop. Açalım kapımızı. Fasulye varmış. Hemen yemem gerekli. Alamaz. Envanterim full. Bir fikrim var. Oyunu kandırmam lazım. Hayır. Yemedim. <laughs> Öyle ses çıkardım. Tahmin bile ederdim. Şurayı bir açabilir miyiz kanka? Ha, tamam. Envanterim düzeldi. Kapıyı açalım da ben şuradan fasulyemi alayım önce abi. Hih, aynada ben yokum. Ben vampir olmuşum. Püh. Vay canına. Aa, şuraya araya cam koyup arkaya aynı odayı yapmışlar bize, e, ayna diye yedirmeye çalışıyordu işte. Neyse. Arkadaşlar biraz daha fasulye yersem artık ölmem gerekli. Bu ne biçim bir fasulye aşkı. Odaya git lan, dokuzmuş ya. Burada evimize kamyonet çarpmış. Neyse. Arkada bir tane adam var. Sen kimsin kanki? O para mı dağıtıyorsun? Bedava para. Bedava para. Ana kaç kaç peşimizden koşuyor. Aa, burada bir market varmış. Fasulye satıyor musun abi? Hayır, ben havuç istemiyorum. Havuç mu ne bunlar? Ha, fasulye. Hadi ben çıkıyorum, fasulyemi aldım.
Aa, abi pardon pardon verecektim ya ben. Yok bir şey öyle. <laughs> Arkadaşlar bu neydi? Arkadaşlar bu sefer hemen fasulyelerimizi alıp koşmamız lazım. Markete girmeyeceğiz bu sefer fasulye için. Farklı olacak bu. Hadi şu introya geçelim. Paramızı alıyoruz. Şuradan kendimize giydirdik zaten. <laughs> Tipe bak. Şuradan anahtarı alıyoruz. Sudaki fasulyeyi de alalım, yiyelim. Sonra dolaptakileri yiyelim. Ha, şu şeyi açabilir miyim? Hadi ilk dolaptakileri mi yeseydim? Onu da akselota vereyim. Hani adam yemesini bilmiyor ya. Arkadaşlar şimdi buradan gidelim, şu akselot şimdi sinirimi bozdu ya. O biraz daha fasulye. Abicim şuradan bir paramı alıp gidebilir miyim? Kızma da bana. Kızdı adam. Ana kaç kaç la Allah kaçıyoruz. Ah. Arkadaşımın doğum günü. Yok la bitti. Magreso. Ne? Ne biçim isim o? Kimin eviymiş bura? Ana peşime düşecek kesin. Kaçmam lazım. Fark etti beni. Şaşa fark etmedi herhalde. Bu neymiş? Ha, buradan gidemiyoruz, bir şey yok burada. Her yerde niye bu çöp kutuları var? Arkadaşlar burada sanırım bir şey yok. Nerede? Dur bir dakika. Bin, bin. Şifre binmiş. Arkadaşlar şifre bin. Buldum. Çözdüm her şeyi. Çözdüm işte. Şifre binmiş. Galiba. Şifreyi çözdük arkadaşlar. Bin. Umarım bindir yani. Ha, burada para kalmış. Unutmuşum.
Abi bir dakika, burada ne yazıyor? üç yüz otuz üç üç yüz otuz yok lan, üç yüz otuz dört de. Ya da tam tersi mi? Aynen. beş yüz altmış yedi beş yüz altmış yedi sekiz yüz seksen sekiz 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 sekiz. Abi aradık. Alo kanki. Abi. Ha, bakmak istemiyorum. Bu o market için mi? Kanka ben şuradan geçebilir miyim? Olamaz. Kaç abi kaç. Dolaba saklanalım en iyisi. Ne yapacağım, ne yapacağım? Kapının arkasına girdim. Tamamdır. dokuz sonda birini yapmışım. Gitti mi? Yoksa benim mi arıyor? Gitti. Abi adam çılgındı ya. Zor kurtulduk. Neyse. Ciddi bir yer var mı burada? Yeni sonları nasıl yapacağım ben onu anlamadım. Lan yine mi şu kürelerden? Bak şunu çalacağım şimdi. Bakın arkadaşlar taktiğe bakın. Shift lock'u açabiliyorum. Ya hayır ya. Hmm. Arkadaşlar şimdi koşalım. sıfır T L mi? Yani onları alırsak sıfır mı? Sonunda görevimi yerine getiriyorum. Dun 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 dun. Arkadaşlar tüp fasulyeleri yedik sonunda. Neyse arkadaşlar, bu videoda kadar da çok garip bir oyundu ama diğer sonları da yaparız sonra. Sonları öğreneyim bir. YouTube'dan bakarım ya da kendim bir çözmeye çalışırım. Neyse arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye.